Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bu videomda örmüş olduğum çantaları göstermek istiyorum. Hem sizlere fikir olur hem de yani neler örmüşüm beraber bakalım isterim. İsterseniz ilk önce şöyle bir çantadan başlayalım. Katipten ördüm arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Modeli böyle. İç astarı mor renkte, lila renk daha doğrusu. Şöyle. Bunlar arkadaşlar ütü yapıldı. Ütü yapıldığı zaman örgü katipte daha muntazamlaşıyor. Şu şekilde gösterirsem. Evet, içine astar dikildi. Bunun sadece fermuarı kaldı. Fermuarda diktiğimiz zaman gayet güzel bir çanta olacak arkadaşlar. Şu şekilde isterseniz takılışını da göstereyim. Buna isterseniz hani el işi çantası da yapabilirsiniz ya da spor gençler çanta olarak, normal çanta olarak da kullanabilir. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir bu ürünü. Diğer bir çantama geçeyim arkadaşlar. Yine bu da katipten örüldü. Şu şekilde. Örgüleri zor gibi görünebilir ama arkadaşlar zor değil. Şöyle bir altlık örüldü. Şöyle. İsterseniz bunu da takayım göstereyim. Bu da yine katip arkadaşlar. Yani bunu çok fazla omuza asamam ama şu şekilde takabiliriz. Bu da yine arkadaşlar ütü yapıldı. Ütü yapıldığı zaman yine muntazam bir şekilde çok güzel görünüyor. Şöyle içinin astarı henüz dikilmedi arkadaşlar. Kahverengi bir astar dikeceğim buna. Şöyle kulplarını da göstermemi isterseniz. Bu şekilde. Diğer bir çantama geçeyim isterseniz arkadaşlar. Şöyle bir çanta ördüm. İki motiften oluştu arkadaşlar. Motiflerini arkası ve önünün motifi aynı. Ve kenar kısımlarını örerekten alt ve iki kenarını da örerekten birleştirdim. Bunun arkadaşlar iç kısmını, iç astarını şöyle bir yeşil kullandım. Şuradan da hafifçe şöyle yeşili görünüyor mu? Zümrüt yeşili. Kadife bir kumaş kullandım. Bunu daha arkadaşlar alt kısmı daha düzgün durması için altına yani böyle keçe konuluyor ya da işte tahtalardan konuluyor. Onu koyduğum zaman daha muntazam bir şekilde duruşu olacak. Kulplarını kemik kullandım. Yani aslında plastik herhalde ama kemik görünümlü birleştirdim. Bu şekilde. İsterseniz bir de bunu takayım arkadaşlar. Şöyle bir duruşu var. Örüş çok kolay arkadaşlar. Hani zor gibi görünse de gayet kolay bir örülüşü var.
Öyle. Diğer bir çantama geçmek istiyorum. Şöyle bir bez çanta arkadaşlar. Bunu sık sık görmüşsünüzdür. Shortlarını, yani kanalımı takip edenler için söylüyorum. Shortlarda falan görmüşsünüzdür. Kızım Nazlı da birçok kez takıp short çekmiştik. Şöyle bunun içerisi biraz daha dolu olduğu zaman daha güzel görünecektir ama şöyle bir takayım isterseniz. Spor bir çanta. Bu istediğiniz renkli, renkli kıyafetlerle takabilirsiniz. Çünkü içerisinde birçok renk var. Şöyle yaklaştırayım isterseniz. Bunun motiflerini, yapılışını arkadaşlar ilk videolarımda var. Yani motiflerini oradan izleyerek örebilirsiniz. Tek tek motif örülüşünü göstermiştim. Hafif ütü verdim arkadaşlar buna. Diğer bir çantamı göstereyim. Böyle arkadaşlar. Bu da genç kızlarımız için bir çantamız. Yine bunu da şöyle taktığım zaman ağız kısmında fermuar yaptım bunun. Ağzı fermuarlı. Şöyle yakından göstereyim isterseniz. Bunu arkadaşlar motiflerini ördüm. Daha sonra birleşimini yaptım. Yani bu kısmı da, burasını da daha sonradan ördüm arkadaşlar. Şu şekilde uzunlamasına ördüm. Daha sonra motiflerle birleştirip şu kısmını da sonradan buradan devam ederek üste doğru ördüm. Çok hoş bir çanta oldu. Diğer bir çantama geçmek istiyorum. Şu arkadaşlar böyle biraz daha böyle küçük, minik, hani hemen tak çık bir çanta. İçerisinde yine telefon, cüzdanınız, kartlarınız sığar. Şöyle iç kısmını da göstereyim sizlere. Çıt çıt yapacağım arkadaşlar. Bu ağız kısmına çıt çıt basılacak. Zincir kullanmak istedim bunda da. İsterseniz yine takarak göstereyim. Ceket de bile çok hoş oldu. Aslında spor bir çanta ama ceket de bile çok hoş oldu bence. Bu şekilde. Örülüşünden bahsedeyim. Bu motiflerini örüyorum arkadaşlar. Hazırladım. Ve bu kısmını da hazırlayıp birleştirdim. Daha sonra arkadaşlar buradan başlayaraktan örüp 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 en sonunda kenar motiflerini birleştirdim. Bu kısmı ise ayrı ördüm.
Bu arkadaşlar birleşik şekilde örüldü. Yani şöyle uzunlamasına ördüm. Yani şu şekilde şuradan başlayarak ördüm. Burayı da ayrı ördüm. Daha sonra hepsini birleştirdim. Çok da güzel oldu. Şöyle. Bunlar yine satlık arkadaşlar ördüklerim. Fiyatlarını sormak isterseniz de mesajlar bölümünde yardımcı olurum. Oradan cevap veririm. Şimdi arkadaşlar sizlere bir adet telefonluk göstermek istiyorum. Bir saniye hemen. Şöyle. Bu da hani bir yürüyüşü falan çıktığınızda yanınızda çok fazla bir şey almayacaksanız zaten telefonların arka kısımlarına kart koyuyoruz hani ya da parasını koyarız. Sadece bunu hemen tak çık şeklinde ördüm. Şöyle. Bunun yine örülüşü de YouTube kanalımda videosu var. Oradan arkadaşlar örülüşüne bakabilirsiniz. Anlattım. Sizlere daha kolay yardımcı o şekilde olabilirim. Tek tek motiflerini ördüm. Şu küçük motiflerini ördüm. Daha sonra da birleşimini yaptım. Dediğim gibi bunun videosu var. Sizlere oradan yardımcı sanırım olur örülmüşüne. Farklı renklerde yapabilirsiniz. Bunların tamamı arkadaşlar artık iplerden yapıldı. Artık ipleriniz varsa küçük küçük onları değerlendirmek için yapabilirsiniz. Yine şöyle bir kağıt ipten ördüm arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da çok tatlı oldu. İçerisine bir şey koyarak şöyle elinizde tutabilirsiniz. Ya da buna kulp örerseniz şu şekilde takabilirsiniz. Ben buna kulp takmayı düşünüyorum. Bunu yeni bitirdiğim için arkadaşlar daha henüz kulpu yok. Ama yine de fikir olarak size göstermek istedim. Şu şekilde. Bunun anlatımı yok ama YouTube'da birçok kanalda, diğer arkadaşlarımızın kanalında anlatımları var. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bir de sizlere şöyle küçük çocuklar için örülmüş olan işte baykuş modeli küçük çantalar. Bunları yine kızlarınıza örebilirsiniz ya da yeğenlerinize doğum günü hediyesi olarak örebilirsiniz. Bunlar da makrome ipinden örüldü ve küçük artık iplerden örüldü. Bu şekilde örerek değerlendirebilirsiniz. Bence çocuklar için çok güzel bir hediye olur diye düşünüyorum. Yine diğer bir rengini de göstermek istiyorum. Bu da kedi desenli. Şu şekilde. Yine makrome ipi arkadaşlar. Bu üstünün gözleri ve çiçeği daha sonradan iğneyle yapılmış. Bunlar örüldü. Bunlar da örülüp şunlar da iğne ile yapıldı. Bu da çok şeker oldu. Çok güzel oldu. Bu da yine doğum günü hediyelerde kızlarınıza, yeğenlerinize, arkadaşlarınız çocuklarına doğum günü hediyesi ya da normal hediye yapabilirsiniz. Çok da şeker oldu bunlar.
Yine diğer bir ürünlerim arkadaşlar. Bunlar da şöyle küçük. Ben battaniye ördüm arkadaşlar. Battaniyemden artan motifleri de bu şekilde küçük para cüzdan, bozuk para cüzdanları yaptım. Ya da kartlarınızı da koyabilirsiniz. Bunların birçok rengi vardı ama sattım tabii. Şu şekilde diğer bir rengini de göstereyim. Bunlar da çok güzel, çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ve hediye olarak da yine örebilirsiniz. Çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar son bir ürünümü göstermek istiyorum. Bu şekilde. Bu da yine makrome ipinden örüldü. El işi çantası olaraktan örüldü arkadaşlar. Bunu annem ördü. Bana doğum günü hediyesinde örmüştü. Makrome ipinden yapıldı. Bu motifi sonradan yapılıp buraya dikildi. Yaprakları var. İçerisinde hala hatta benim ipim var arkadaşlar. Bunu şu şekilde bir yere gittiğim zaman pratikçe götürüyorum ya da komşularıma gittiğim zaman alıp direkt çıkabiliyorum. Şöyle. Bu da çok güzel oldu. Ağzı fermuarlı. Evet arkadaşlar, yine bir de size son dedim diğerine ama şöyle bir küçük kitap ayraçları örmüştüm. Onları da göstermek istiyorum. Şöyle rengarenk. Bunu arkadaşlar çocuklarınız için, kendiniz için şu şekilde motifler yaparak küçük pratikçe yapabilirsiniz. Yine bunları da hediye yapabilirsiniz. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde de arkadaşlar yine kitap ayracı olarak kullanabilirsiniz. Şöyle küçük motiflerden oluştu. Uç kısımlarında püskül yaptım. Yine bu da satlık olarak yaptım arkadaşlar. Dükkanımda sergiliyorum. Videom bu kadar arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Sizlere de güzel bir fikir olur. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğeni tuşu ve yorum yaparsanız çok memnun kalırım. Arkadaşlar fiyat sormak isterseniz de dediğim gibi mesajlardan yazarsanız ben de size dönüş yaparım. Görüşmek üzere. Bay bay.